Çocuklarını korumak için ne kadar ileri gidersin? 7 yaşındaki kızım geceleri evimizin etrafında dolaşan bir adam gördüğünü söylemeye başladı. Her seferinde buna sadece çocukların söylediği garip şeylerden biri diye gülüp geçtim. Her sabah, gece birinin gizlice evimize girdiğini söyledi. Görünüşe göre adam oturma odası penceresinden tırmanıp yukarı çıkıyor ve oğluma zarar veriyormuş. Birinin evimize girdiğini kesinlikle fark ederdim diye düşündüm. Ama kızım beni ürkütmeye başlamıştı. O gece yatmadan önce tüm kapı ve pencerelerin kilitli olduğundan emin oldum. Saat 3'te kızım odamıza koşarak gelip bizi uyandırdı. Yine o adamı gördüğünü söyledi. Bu sefer hemen aşağı inip her şeyin hala kilitli olup olmadığını kontrol ettim. Pencereye asıldığımda pencere açıldı ve kalbim mideme indi. Kızım hayal görmüyormuş. Hemen odama koştum. Tüfeğimi aldım ve yavaşça oğlumun odasına doğru süzüldüm. Derin bir nefes alıp kapıyı hızla açtım. O davetsiz misafirle savaşmaya hazırdım. Oda karanlıktı. Sadece oğlumu tutuyormuş gibi görünen yetişkin bir adam gördüm. Ateş etmek üzereydim ki oğlum bağırıp durmamı söyledi ve ışıkları açtım. İçeride gördüğüm kişinin düşündüğüm kadar büyük olmadığını fark etmem birkaç saniyemi aldı. Meğerse bu kişi oğlumun erkek arkadaşıymış.